Merhaba arkadaşlar. <laughs> Bugün diye benim bir konuğum var.
Kanalıma hoş geldin.
Barış Molla.
<laughs> Anlat Cengiz Molla. <laughs>
Ne konuşalım bugün?
Bugün ne konuşalım? İnsan ömrünü konuşalım.
Ne olmuş insan ömrüne?
Çok küçüldü, çok kısaldı yani insan ömrü.
Olur mu canım? Eskiden millet 30 yaşında, 40 yaşında savaşta orada burada ölüyordu yani.
Ama daha eskiye gidersek 600 yıl yaşamışlar.
O bir rivayet canım.
Güçlü bir rivayet.
Süleyman mıydı? Hazreti Süleyman mıydı?
Hazreti Süleyman'ın da yaşadığı rivayet ediliyor. Birçok kişinin yaşadığı rivayet ediliyor.
600 yıl yaşamak ister miydin?
Yani şöyle 600 yıl yaşayacaksın. Şimdiki atıyorum 12 senelik zorunlu eğitim 57 sene olacak.
<laughs>
<laughs> 20 sene prim ödemek, sallıyorum 125 sene prim ödeyeceksin.
Emeklilik yaşı <laughs> yok, 600 sene yaşayacaksak işte,
Tamam, 80 yıllık ömrümüzün 20 senesi prim ödüyoruz atıyorum. 600 sene yaşarsan
ama emeklilik yaşı 65 ya mesela.
tamam.
Yani 550. yılında emekli olacaksın. <laughs>
Tamam, hesaba vurunca öyle oluyor ama sonuç itibariyle bir şey değişmiyor.
Yani. O zaman hiç uzatmayalım. <laughs> Kapatalım bu konuyu bence.
Yani aynen. <laughs>
<laughs> Gibi'nin bir bölümünde şey var. Sen Gibi izliyor musun?
Ara ara.
Şey diyor. İşte eğitim sistemi değişmiş lan diyor. Nasıl yani diyor. İşte ilkokul 16 sene, ortaokul 5 sene, üniversitede gittiği yere kadar. Oğlum öyle şey olur mu lan diyor. İlkokul 5'e giderken adam askere alırlar diyor. <laughs>
<laughs> Askerlik yaşı da değişmesi lazım.
Aynen.
Nedir ya bu sürekli şehir dışından konuk almalar?
En sevdiğimiz arkadaşlarımız, kardeşlerimiz.
1000 kilometre yaptık ya.
Eyvallah kardeşim.
Anlat.
Öyle anlat deyince anlatılmıyor.
Nasıl anlatılıyor?
<laughs> Öyle bir laf vardı ya, neydi? Anlat, anlat deyince.
Oraya girmeyelim şimdi. <laughs>
<laughs> Anlat demek mi olmaz? Nasıldı lan o?
Bir kere ver söyleyeyim. <laughs> Tabii bu 1990'ların esprisi olduğu için şu an iş yapmaz.
Aynen. Doğru diyorsun.
Evet Cengiz Bey.
Buyurun benim. İnsanların yemekleri tokatlamasıyla başlayalım mesela. Bunu Nusret başlattı değil mi?
Evet, Nusret başlattı. Şimdi bu hafta yeni bir Instagram'da böyle bir sayfa gördüm. Eleştiriyor.
Bunu
Eleştiri dayı gibi bir şey.
Hı.
Nusret'in şimdi kısa boylu çalışanlarıyla ilgili güzel yorumları var.
<laughs> Ha, izledim onu ben. <laughs> Ne diyordu? Nusret'in penisi mi diyordu?
Pipisi.
<laughs> Penisi mi diyordu?
Bu Nusret'in pipisi diyor.
<laughs>
Geldik yine diyor, siktimin sansarı mı diyor bir şey diyor. Bütün herkes şova döndü artık.
Evet, bu Dubai çikolatası çılgınlığına ne diyorsun?
Çığırından çıktı bence. Apple kuyruğu gibi Kadıköy'de kuyruğa girdi millet.
Yani işte gerizekalıca değil mi?
Bence öyle. Yani sadece çikolata. Apple'da anlayabiliyorum. Bir teknoloji satın alıyorsun.
Yani bu da bir çikolata.
Sadece çikolata ama.
Bu şey mi acaba ya? Yani sırf gidip orada fotoğrafını çekip Instagram'da paylaşmak için mi yani bu kuyruk? Yoksa insanın yani neyin açgözlülüğü?
Bence açgözlülük. Yani o çikolatayı yemiş olmak.
E tamam işte hava atacak işte onunla.
Ama bence mevzu fotoğraf çekmek değil yani. Böyle bir işte ben bunu fotoğraf...
Ne?
O zaman internetten de bir fotoğrafını bulup aynı şeyi yapabilir.
Ama o internetten bulunduğu belli olur canım.
Ya yapay zeka diye bir şey var. Kendini de koyabilir oraya. Şunu <laughs> Tekli.
Şöyle şeyler yapayım mı?
Bu video yapay zeka ile çekilmiştir. <laughs> Hata verdim.
Hayır, bunun için 500 lira para verilmez. Onu demeye çalışıyorum. Kimi markalar yapıyor, daha ucuza satıyor. Onun onunla alakası yok.
Yani.
Ben şimdi onun onunla alakası yok derken orijinalini de almış gibi gözüktüm değil mi?
Evet.
Şu an aynı gerizekalı konumuna geldim mi?
<laughs> Aldı mı peki orijinalini?
Almadım.
Doğru söyle.
Ben onu Dubai'de yemiştim.
<laughs> Çok daha ucuza, değil mi?
<laughs> Yani burada 500 liraya Dubai çikolatası alacağına Dubai'ye uçak bileti.
Yani
<laughs>
<laughs> gidiş dönüş 3 gün.
Aynen.
Şey yapıyorlar ya şimdi yurt dışından hani diş için gelen hastaları getiriyorlar, konaklatıyorlar, dişlerini yaptırıyorlar, geri gönderiyorlar.
Aynen.
Biz de bunu şeyini mi yapalım? Arkadaşlar bundan sonra <laughs> Dubai çikolatası. <laughs> Dubai'de yemeğe ne dersiniz? Gidiş dönüş uçak bileti. <laughs> Artı 2 gün konaklama artı Dubai çikolatası. Sadece ve sadece olabilir mi?
Olabilir.
Böyle bir yeni bir
Yani şöyle yakında ilerleyen zamanlarda bu çikolatanın fiyatı artacaktır. O zaman belki kurtarabilir.
gidiş dönüş.
Uçakla gideceğiz diye bir şey yok. Kervanlarla gönderebiliriz bunu.
<laughs> Değil mi? Develerle.
<laughs> 2 gün konaklama veriyoruz ama kaç günde gideceğini söylemiyoruz sonuçta.
<laughs> Yolda. Hayır. Doğru diyorsun. Ama ben uçak bileti dedim. Neyse orayı kesip alalım.
Kestik.
<laughs> Develerle. Dubai'ye kaç günde gidiyorlar acaba?
<laughs>
Eskiden hacca gidiyorlarmış ya işte. Kaç günde gidiyorlarmış?
Gün değil ay sürer.
Yani bir devenin hızı ne kadardır sence? Ve oradan yola çıkabilirsin.
Yani <laughs> kaç beygir?
Kaç kilometre hızla gidiyor? <laughs> Hayır. Kaç deve? Yok deve.
Kaçtı?
<laughs>
<laughs> Aylarca sürdüğü kesin. 6 ay diye bir şey duymuştum ama doğru mu bilmiyorum.
Yalandır o.
Peki şu kültüre ne diyorsun? Kültür mü onu da bilmiyorum. Sadece laf şey.
Furya bu. Yani Dubai çikolatası.
Yok, başka bir şey soracağım. Mesela işte şunu yiyelim. Hani dedik ya şimdi uçak biletinizle Dubai'ye gönderelim falan, aynı fiyata geliyor. Bazı adamlarda şu vardır ya, işte etli ekmek Konya'da yiyeceksin. Onu Konya'da yiyeceksin gibi.
Etli ekmek de değil. Etli ekmek.
Ha neyse işte yani.
Etli ekmek.
Bir de böyle bir saplantı var insanlarda.
<laughs> Evet.
İşte atıyorum köfte bir onu Antalya'da yiyeceksin. Buna ne diyorsun?
Onu bizim Hakan'ı biliyorsun.
Zaten oradan yola çıkıyorum şu an.
Ha, oradan mı geldi aklına?
Evet.
Abi Burdur şişi Burdurlar Derneği'nde yiyeceksin diyor. Lan giderim yani ne köfte de bu ya.
Aynen.
<laughs> Ama işte ben şey yapamıyorum. Benim ağız tadım olmadığı için anlam veremiyorum. Demek ki gurme mi diyorlar onlara?
Gurmelikle alakalı bir durum değil bence.
Gurmelik değil mi? Senin var mı öyle bir ağız tadın? Bak ben şöyle söyleyeyim.
Yani şunu şurada yiyeceksin, bunu burada yiyeceksine takılmam. İyi yapan adam Afyon'da da yapıyorsa yerim, İstanbul'da da yapıyorsa tercih ederim.
Yani ben şunu ayırabilirim bak. İyi bir köfte bir de çöp. Bunu ayırabilirim. Ama iyi köfte yok. Orası iyi değil. Burası daha iyi. Mesela ben onu ayıramam. <laughs> İyiyse iyidir benim için. O hangisi daha iyi? İkisi de iyi ama. <laughs> Anladın mı?
Ama şöyle bir şey var. Mesela iyi, ya bu ondan biraz daha iyi. Ama bu çok iyi.
Yok o bende.
Bende şurada var. Mesela kokoreç noktasında var. Hayatım boyunca yediğim en iyi kokoreçleri ben hep seyyar tezgahlarda yedim.
O nostaljiden dolayıdır bence.
Yo, nostaljiden değil. Bence tamamen yapılışıyla alakalı.
Zannetmiyorum.
Seyyarlar daha az yıkıyor olabilir.
Tam <laughs> burada yani şuraya mı döneceğiz? Şunu mu demeye getiriyorsun? Dubai çikolatası Dubai'de yenir.
Dubai çikolatası Dubai'de yenir.
<laughs>
O yüzden bir an önce bunu geliştirmemiz lazım.
Aynen.
Yol bulmamız lazım.
İskender yemeye Bursa'ya gidenler. Burada yok mu amına koyayım İskender yapan güzel bir yer?
Ama birkaç arkadaşımdan duyduğuma göre ben Bursa'ya gidip İskender yemedim. Bursa'da İskender o kadar iyi değilmiş. İstanbul'da daha iyi yapan yerler var.
İşte ben de bunu savunuyorum. Yok onun için illa kalkıp. Ama bu sefer bizim şeyimize ters düştü bu. Dubai'de yenir.
Ama çikolata Dubai çikolatası.
<laughs> Dubai. Evet.
Ama şöyle bir şey var. Dubai çikolatasını Dubai'de söylediklerine göre çok iyi yapıyorlar. Diyorum ya, iki arkadaşımın tecrübesinden öğrendiğim kadarıyla Bursa İskender'i Bursa'da o kadar güzel yapmıyor.
Neyse arkadaşlar, siz nerede yemek istiyorsanız yiyebilirsiniz tabii. Bu işin şakası. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Ciao.
Kestik.